Bismil'de tesisleşme bakımında çok ciddi sorunlar, sıkıntılar var. Şimdi herkesin dilinde olan bir laf var. Ya Bismil'den bir şey çıkmaz. Bismil'in gençlerinden bir şey çıkmaz. Bismil'in futbolcularından bir şey çıkmaz. Bismil'in insanlarından bir şey... Tabii çıkmaz. Niye çıksın? Bakıyorsun milletin memleketine, stadlarına bakıyorsun, tesislerine bakıyorsun, kalma yerlerine bakıyorsun, soyunma odalarına bakıyorsun. Bakıyorsun böyle her şeyleri böyle dört dörtlük. Ve bunlar hepsi belediye taraflarında yapılıyor. Gençlik Spor Müdürlükleri, il ilçe müdürlükleri tarafından yapılıyor. Bismil'de e, bir tesisleşme var. Mesela şimdiye kadar Bismil'de bir havuz yoktu. Yarı olimpik bir havuz yapıldı. Kapalı spor salonu yoktu. Bin kişilik kapalı spor salonu yapıldı. Bunlar çok güzel hizmetler, çok güzel çalışmalar. Fakat maalesef e, futbol konusunda yok. Futbol konusunda biz çok geride de değiliz sadece. Çok çok gerideyiz. Bir ilçe stadımız var. İlçe stadı demeye bin şahit. Zemini, tabanı betonlaşmış. Üzerindeki granüller ciletten farkı yok. Bugün e, Bismil Ova Yıldızları ile Pasur Belediyespor maçı vardı. Ya bir futbolcu, Pasur Belediyespor'dan bir futbolcu ayağı kaydı. Diz kapağı yırtıldı. Diz kapağının üstü yırtıldı ya. Bildiğin böyle açıldı ya. Böyle bir şey var mı? Nasıl Bismil'de futbol gelişecek? Bismil'de nasıl gençler yetişecek?
Peki yetkililere seslenmek ister
Yetkililere her zaman sesleniyoruz. Ama bir türlü sonuç alamıyoruz. Her zaman bizim seslerimize kulak vermiyorlar ve biz konuştuğumuz zaman biz kötü oluyoruz aslında. Doğruları söylediğimiz zaman biz kötü oluyoruz. Bismil'in ileri gelenleri, Bismil'in siyasileri şimdiye kadar Bismil'in gençlerine sahip çıkmamışlar. Yani böyle suni birkaç bir şeyler yapılmış. Onlar hizmet değil bence. Onlar zaten yapılması gereken şeyler. Ya gerçekten de Bismil'de modern bir stat yapılamaz mı ya? Bismil'in gençleri, Bismil'in çocukları, Bismil'in insanları bu hizmetten faydalansa çok mu kötü olur? Hak etmiyorlar mı? Bence hak ediyorlar. Bismil onlarca ilden daha büyük. Bismil e, genç bakımından, futbolcu bakımından potansiyeli çok yüksek. Ama Bismil'de hoca yetişmiyor. Hep yanlış stratejilerden dolayı. Belediye kim gelirse gelsin, belediye başkanı kim olursa olsun futbolu sevmiyor. Ya böyle bir şey var mı ya? Senin futbolu sevip sevmemen bu hizmeti yapmayacağı anlamına gelmiyor ki. Yapacaksın. Hizmet edeceksin. Bu insanlar, bu önümüzde bir seçim var. Önümüzde bir ciddi bir seçim var. Kazanan belediye başkanlara şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah bu belediye başkanlığını kazanacak kişi o da diğer diğerleri gibi yapmaz.
Ciddi bir hizmet eder. Yerinde, tadında bir hizmet eder. Kimse ayrı tutmadan, kimseyi geride tutmadan, kimseyi önde tutmadan, ayrımcılık yapmadan. Çünkü hepsi Bismil'in gençleridirler. Hepsi de bizim canlarımızdılar, ciğerlerimizdirler. Bizim geleceğimizdirler. Biz geleceğimize sahip çıkmıyoruz. Bizim en büyük sıkıntımız budur. Güzel şeyler olabilir. Gerçek manada güzel şeyler olabilir. Biz üç kulübüz Bismil'de şu anda. Futbolda üç kulübüz. Hep beraber, birlikte, el ele, kol kola, omuz omuza güzel çalışmalar yapabiliriz. Bunun öncülüğünü de Bismil'imizin mülki amirleri, devlet büyükleri yapar. Belediye başkanımız yapar. İleri gelen, Bismil'imizin ileri gelenleri yaparlar. Bize öncülük yaparlar. Biz de bu hizmeti yaparız. Ama bunu söyleyeyim. Bismil modern bir ilçe stadına kavuşmadığı müddetçe kimse Bismil'den hiçbir şey beklemesin. Bugün Ova Yazları Spor Kulübümüz var. Yüzlerce genç. Yüzlerce genç ama yetişemiyor. Şahin Başkan kendi halı sahasında, kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor bak. Yapamıyor. Bak ben şu anda ben bırakmışım artık. Yapamıyorum ya. Olmuyor. Ben beton üzerinde futbolcu yetiştiremiyorum ki. Yetişmiyor. Halı sahada da yetişmiyor. Küçük bir halı sahada sen futbolcuya ne öğretebilirsin? Ama bugün güzel bir stadımız olsa, o güzel bir tesisimiz olsa ne futbolcular yetişir. Bak bir Yusuf Çetin bir sıçradı mesela, aradan sıyrıldı şu anda. Amedspor'da bir maçta da oynadı. Allah onun yolunu bahtını açık etsin. İnşallah çok güzel yerlere de gelir. Niye Yusuf Yağmurlar, Yusuf Çetinler yetişmesin Bismillah?
İnşallah nice
İnşallah güzel şeyler olur. Ee, siz de bizim sesimiz olursunuz. Yetkililerimiz de sesimizi duyarlar. Ee, yeni gelecek belediye yönetimi de sesimizi duyar. Ben hizmete her zaman hazırım. Hizmete talibim. Bir de böyle bir şey var. Bismil'de yetkili olanlar etkisi yoktur. Etkisi olanlar da yetkisi yoktur. Bak yine göreceksiniz. Belediye gelecek, komisyon kurulacak, spor komisyonu kurulacak. Futboldan anlamayanlar, spordan anlamayanlar, topla karpuzu yanına bıraksan hangisi hangisi karpuz onu bile birbirine ayıramayacak insanlar gelecekler. Bismil'in futbola yön vermeye çalışacaklar. Ne bekleyeceksin sen? Sonra kalkacaklar, gelecek diyecek ki valla Bismil'den bir şey çıkmaz. Lo.
Böyle bir şey olamaz. Yeni belediye başkanımızdan isteğimiz, temennimiz budur. Yetkili olacak kişiler etkili olması lazım. İşten anlayan kişiler olması lazım.
Seni.
İşten anlayan kişiler olması lazım. İşin ehli insanlar olması lazım. Çok teşekkür ederim. İşin ehli insanlar olması lazım ki Bismil'de güzel bir çalışmalar yapılabilsin. Gençlerin önü açılabilsin. Gençlerimiz güzel yerlere gidebilsin. Amedspor'da oynasın, Diyarbakırspor'da oynasın, Fenerbahçe'de oynasın, Galatasaray. Bizim ne eksiğimiz var ya? Bizim bir tane Konyasporlu hoca, e, hoca vardı burada, beden eğitimi öğretmeniydi. Bismil Belediyespor zamanında çok güzel bir hizmet yaptı. Bırakmadılar. O adam bile diyordu ki bak, Konya büyük bir şehir olmasına rağmen Bismil'deki potansiyel Konya'da yok. Ama Bismil'de futbol düşmanları çok. Futbol katilleri çok. Futbolun ilerlemesini istemeyen insanlar var. Sadece ben olayım, ben ön planda olayım. Herkes benim konuşsun, herkes benim adımı söylesin. Benden konuşsunlar. Hiçbir şey olmasın, hiçbir şey gelişmesin, bizim hiçbir yere gitmesin. Böyle insanlar var. Ve bu insanlar var olduğu müddetçe de yine söylüyorum, Bismil'de yine bir şey olmaz. Yine söylüyorum, temennimiz güzel bir çalışma, güzel bir hizmet. Gençlerimize sahip çıkalım. Bize yetki verilsin, biz hizmet edelim. Biz para istemiyoruz kimsenin, onu da söyleyeyim yani. Bizim gözümüz parada, mevkide, makamda değil. Biz etiket peşinde de değiliz. Böyle güzel insanlar var, bu güzel insanlara sahip çıkılsın. Bu güzel insanlara sahip çıkılsın ki bu güzel insanlar da gençler için bir şeyler yapabilsin. Devlet büyüklerimizden, mülki amirlerimizden, yerel amirlerimizden temennimiz budur. Yine söylüyorum, tekrar ediyorum, rica ediyorum. Yetkili insanlarımız etkili insanlar olsunlar bak. Ben demiyorum ben olayım ha.
İnşallah öyle olur.
Ben demiyorum bak ben olayım. Ama olacak kişiler de olsun, yetki, etkili insanlar olsunlar. Bir de bu da var. Şimdi bir şeyi denemişsin, başarısız olmuşsun. Denemişsin, yine başarısız olmuşsun. Denemişsin, ya, ya neyi deniyorsun sen? Tekrar tekrar aynı şeyi neyini deniyorsun? Bir farklı bir şey deneyelim. Farklı bir şey olsun. Bir seferde farklı insanlar olsun, farklı yüzler olsun.
Yani başkanım, biz şimdi bir spor, bir futbol şehri olmasının nedenini siz daha çok bilince bağlıyorsunuz.
Olmamasının nedeni. Olmamasının nedeni bak. Olması nedeni, olmamasının nedeni bunlardır. Ama bak bunlar da yapılırsa, bunlar da yapılırsa çok güzel çalışmalar olabilir bak gerçekten de. Biz o çalışmalara, o hizmetlere biz hazırız. Ben hazırım. Kendi adıma söylüyorum. <clears throat> Ben hazırım bak.
Anladım.
Bugün ben Bismil Belediyesi'nde bir yetkili olsaydım çok güzel hizmet edeceğime inanıyorum.
Ama gel gör ki doğru konuştuğumuz için, doğruyu söylediğimiz, doğruyu yapmak çalıştığımız için biz tutulmuyoruz. Biz yalakacı insanlar değiliz bak. Biz dünya menfaati için, dünya için hiç kimseye yalakalık da yapmayız. Bak günümüzden veriyoruz, gecemizden veriyoruz, cebimizden veriyoruz. İnsanlar diyorlar belki biz para kazanıyoruz bu işten, biz para falan kazanmıyoruz ha. Vallahi biz kendi gençlerimiz için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu bir hizmet, büyük bir hizmet ediyoruz aslında. Bu çok büyük bir amme hizmeti var. Ya bu Fırat mesela, örneğin Fırat'ın örneği. Yani Fırat işinde gücünde bir insan. Geliyorsa tam arada bir gırgır şamata yapıyoruz. Eğlendiriyoruz mesela, gençleri eğlendiriyor, espri yapıyor, şaka yapıyor. Fırat bir gün gelmediği zaman bir sürü işinden olmuyor musun sen?
Doğru.
Ama orada gelip ne yapıyor? Gençlere yardımcı oluyor, gençlere sahip çıkıyor. Bak tek başına bir insan. Bugün biz bir maça çıktığımız zaman biz futbolcularımıza güzel bir forma giydiremiyorsak bu sadece bizim ayıbımız değil. Bu Bismil'in yetkililerinin de ayıbılar. Bugün biz gençlerimiz ayağına güzel bir krampon koyamazsak bu bütün Bismil'in ayıbı. Ya altı üstü üç tane kulübüz ya. Üç tane kulüp. Bak ne güzel. Biz sahipsizlikten, kimsesizlikten düştük. Ben açık söyleyeyim. Biz sahipsizlikten düştük. İnsanlar bizimle dalga geçiyorlar ama bir gelin, bir gelin bizim yaptığımızı bir gün yapın, bakayım yapabiliyor musunuz? Bir gün yapın ha. İnsanlar diyorlar belki takım böyle sahaya çıkıyor. Öyle değil. Bunun hazırlanması var, bunun lisansları var, bunun resmiyeti var, bunun evrakları var, bunun geliş gidişi var. Biz bir sezonda en az yüz defa Diyarbakır'a gidiyoruz, geliyoruz kulübü hazırlayana kadar. İnsanlar diyor belki böyle gökten bize para yağıyor, biz de para cebimize koyuyoruz, para kaçırıyoruz, para yiyoruz. Ben açık söyleyeyim, ben kendi hakkımı helal etmiyorum. Arkamızda kötü konuşanlar, arkamızda hırsızlık, hırsızlık yapıyorlar, yiyorlar, çalıyorlar, çırpıyorlar diyen insanların hiçbirisinin hakkımı helal etmiyorum ben. Ben açık söyleyeyim. Biri gelsin desin ben bir lira vermişim, sen o bir liramı nereye harcamışsın? Bir kişi gelsin desin ya. Bir kişi gelip diyemez bak. Çünkü biz gidip kimsenin kapısında dilencilik yapmamışız. Biz dilenci değiliz. Biz bugün bu gençlere bu kadar sahip çıkıyorsak sizin daha fazla sevinmeniz lazım. Sizin de gelip bu gençlere bir sahip, sahip çıkmanız lazım, yardımcı olmanız lazım, bir destekte bulunmanız lazım. Yapanlar var mı? Yapanlar var. Biz o, o abilerimize, o kardeşlerimize de çok teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Allah onların birini bin etsin. Bak yine söylüyorum. Bu memlekette güzel şeyler olmasını istiyorsak Siyasetinden tut, belediyesine kadar, kaymakamlığına kadar, sivil toplum kuruluşlarına kadar, her yere kadar. El ele verip, kol kola, omuz omuza gençlerimiz için güzel çalışmalar, güzel hizmetler yapabiliriz. Yapılmayacak bir şey değil. Ama birinci öncelik tesis, tesis, tesis. Tesis olmadan trilyonlar harcıyorsun boş. Bir saman alevi gibi samanın altına bir alev atıyorsun, iki saniye sonra sönüyor. Bu da böyle. Yıllarca bunu denediler Bismillah bak. Yıllarca denediler. Sayın Bismil Tribün. Bak yıllarca bunu denediler, başarılı olamadılar. Olamayacaklar da olamayacaksınız da. Çünkü sizin yaptığınız hizmet değil. Adam diyor ben bir trilyon para harcamışım. Sen bir trilyon parayı neye harcamışsın? Neye harcamışsın? Hani bir trilyon paran? Ben beş bin lira harcıyorum. Ben de aynı lige çıkıyorum. Sen bir trilyon harcıyorsun. Sen de aynı ligde harcıyorsun. Bu nasıl bir hizmettir? Bu nasıl bir çalışmadır?
Örneğin Bismil yirmi bir spor faaliyetlerinin gece antrenmanı için ışıklandırmayı kendi imkanlarıyla yapmaları gibi.
Evet, evet, evet.
Bu gerçekten bu utanç bir şeydir.
E bugün güzel modern bir stadımız olsa, biz akşamları çıkarsak kendimize, gençlerimize, bizim çalışan ki, ya benim on beş yaşındaki sporcum çalışıyor ya. Çalışıyor vallahi idmana gel demeye utanıyorum ben. Maça çıkıyoruz, il temsilcisini arıyoruz, maçımızı pazar gününe koymak için can atıyoruz ya. Çünkü herkes pazar günü boştur. Ama akşam olsa, akşam herkes gelebilir. Bak biz millet bahçesinde şey var, küçük bir halı saha var, küçük bir halı saha. Yani o da olmasa ne yapacaktı mesela? E gece ışıklandırması var diye gidip orada idman yapıyordu sezon başında. Ya artık baktık olmuyor, küçüktür yani faydadan e, çok zararı oluyor. Çok zararı olduğu için de mecbur artık gece idmanı da bıraktık. İnsana bu hafta da yenildiniz ha. Hele biz neler çekiyoruz bir gelin görün ya. Böyle bu çocuklar, bu çocukların moralini bozmayın kardeş. Kimin hakkı var bunu yapmaya? Destek oluyor musunuz? Desteğiniz yok, bir şeyiniz yok. Ama köstek oluyorsunuz. Arkadaşlar köstek olmayın. Bizim kösteklere ihtiyacımız yok. Bizim destek veren insanlara ihtiyacımız var. Gelip bana vermeyin ha. Gelip bu arkadaşımıza vermeyin. Gelin o gençlere destek verin. Biz geçiciyiz. Bugün benim hesabıma gelmese ben giderim evimde otururum. Bu işi kim yapacak? Kimin umurundadır? Hiç kimsenin umurunda değil. Bugün Şahin Çelebi bir elini ayağını çeksin, gençlere kim sahip çıkacak? Gençlere sahip çıkacak bir tane adam bulamazsın sen. Bugün Bismil yirmi bir, Bismil'in gençleri sayesinde maçlara çıkıyor. Çıkabiliyor. Ama tesisleşmemiz olsa daha güzel çalışmalar yapılabilir. Daha güzel hizmetler yapılabilir. Bismil'den daha iyi futbolcular çıkabilir.
Bugün Bismil yeni bir şampiyonluğu oynuyor. Gündüz idman yapacak. beş kişi idmana geliyor. Geri kalan hepsi çalışan. Hepsi emekçi. Bugün ben otuz kırk kişiyle idmana çıkmam gerekiyor. Ben beş kişiyle, beş kişiyle idmana çıkmam. Ama akşam benim bir saham olsa, Diyarbakır'daki statlar gibi ışıklandırmam olsa böyle tertemiz, pırıl pırıl, gıcır gıcır. İdmandan sonra futbolcu duş alamıyor. Maçtan sonra futbolcu duş yüzünü yıkayamıyor. Bismil ilçe stadında lavabo yok.
Tuvalet yok.
Tuvalet yok ya. Ya bundan daha kötü bir şey var mı? Bismil ilçe stadında tuvalet yok ya. Bugün bir maç oynandı. Biz adamı iç kısımdaki tuvalete sokana kadar gözümüz çıktı. E bu ayıp değil mi? Misafir ya. Misafir. Futbolcu ya soyunma odasında tuvalete gidecek. Tuvalet yok ya. Böyle bir şey var mı ya? Ondan sonra Bismil'de bir şey çıkmaz. Bismil'de niye bir şey çıksın? Bismil'in gençlerinden niye bir şey çıksın? Nasıl çıkacak? Rica ediyorum. Devlet büyüklerimizden rica ediyorum. Yeni gelecek belediye yönetimimizden rica ediyorum. Artık eski denenmişi denemeyin tekrardan. Bizim sizi o deneyip de yıllarca başaramadığınız, beceremediğiniz şeyleri tekrardan denemenize ihtiyacımız yoktur. Bismil'in gençlerine ihtiyacı yoktur. Başka bir şey deneyelim artık. Bundan sonra güzel şeyler deneyelim. Bir elinizi taşın altına koyun. Hep beraber elimizi taşın altına koyalım. Güzel denememizi bu şekilde başlayalım. Yine söylüyorum, üç kulüp arasında ayrımcılık yapmadan, bu kulüp benimdir, bu benim düşmanımdır, bu benim onudur, bu şudur demeden, burada hiç kimse düşman değil, hiç kimse o bu değil, şu bu değil. Hepsi de Bismil'in gençleridir. Hepsi de Bismil'in çocuklarıdır. Hepsi de Bismil'in geleceğidir. Biz ayrımcılık yaparsak biz hiçbir şey başaramayız. İnsanlar malı götürürken, insanlar başarıyı götürürken biz de böyle onları seyrederiz. İnşallah güzel bir şey olur. Siz de bizim sesimiz olursunuz. Yetkililerimiz de sesimizi duyarlar. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda üç kulübümüz için de güzel bir hizmet, güzel bir çalışma yapılır. Yine söylüyorum, işin başına getirilecek kişilerin sadece yetkili değil, etkili de olmalarını istiyorum. Kendi adıma inanıyorum ki diğer kulüplerimiz aynı fikirdedirler. Yani ben belediyeye gittiğim zaman daha leb demeden benim karşıdaki insanın leblebi anlaması lazım. Ben maça gittiğim zaman benim imkanım yok. Ben açık söyleyeyim. Bir koli su alıyorum. Şu anda bir koli su yetmiş lira. Belki bazı insanlar bunu izlerken dalga geçecekler.
Biz iki koli su alana kadar elimiz titriyor bak. Ben açık söylüyorum bak. Bunun ayıbı yoktur. Biz iki koli su alana kadar elimiz titriyor. Ama yetkili olup da etkili olmayan arkadaşlar maç içerisinde bir futbolcu bir bardak su içsin diyebiliyor bak. Bak böyle bir şey var mı? Bir bardak su içsin yeterdir. İkinci bardağı ne içiyor? Sen böyle etkisizsen böyle konuşursun. Böyle dersin. Karşıdaki insana böyle bir cevap verirsin. Böyle insanlar olursa Bismil'de futbol nereye gidebilir? Bismil'de, Bismil'in gençlerinden kim ne bekleyebilir? Bizim hiç kimsenin, hiç kimsenin Bismil'in gençlerine, Bismil'in üç kulübüne de laf söylemeye, laf etmeye hakkı yoktur. Bunu söylüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Başkanım bize teşekkür ederiz.
Güzel bir çalışmamız oldu şu anda burada. Ellerinize, yüreğinize sağlık. Özellikle Taceddin Aydemir kardeşimiz gerçekten de çok güzel bir hizmet ediyor. Sizler de hep beraber güzel bir hizmet ediyorsunuz. Bunu şimdiye kadar hiç kimse yapmamış. En azından maçtan sonra bizim gençlerimiz e, maçlarını izleyebiliyorlar. Bir hataları, bir yanlışları, bir eksikleri olduğu zaman onu görebiliyorlar. Hani biz de göster, biz hani uygulamalı o video üzerinden gösteriyoruz onlara. Güzel bir çalışmadır. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Başkanım biz de teşekkür ederiz. İnşallah.
Bundan sonraki süreçte de daha güzel çalışmalar, daha böyle e, nasıl söyleyeyim, şu andaki yaptığınız hizmetin iki tık, üç tık üstü bir çalışma. Mesela bir stüdyonuz olsaydı güzel olurdu şu anda. En azından şu anda e, stüdyo, stüdyoda bu röportaj yapmış olurduk. Şu anda e, Serhat kardeşimizin berber dükkanındayız. Taceddin abim çekebilirsin. Evet. Serhat kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Bize mekanını açtığı için. Var olsun arkadaşımız, kardeşimiz.
Takıma bir milyar bağış.
<laughs> Baba Fırat. <laughs>
Sağ olun.
Siz varsanız biz her zaman burada
Son mesajlarını alalım.
Fırat.
hazırsınız.
Tamam.
Merak etmeyin.
Son mesajlarım da Bismil'de inşallah çok güzel şeyler olacak. Çok güzel hizmetler olacak. Çok güzel çalışmalar olacak. Yeni belediye başkanımıza güveniyoruz. Yeni belediye başkanımız sporun içinden gelen bir insandır. Gençleri seven bir insandır. Ayrımcılık yapmayacak bir insandır. Ben kendi adıma, kendi adıma ona şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir şekilde gelirsin, güzel bir şekilde hizmet edersin. Biz de her zaman senin arkanda olacağız. Şimdiden ben bunu söyleyebiliyorum. Rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Size de teşekkür ediyorum bu güzel röportaj için.
Başkanım değerli yorumlarınız için, değerli düşünceleriniz için bize teşekkür ederiz.
Büyük başkan! Büyük başkan! Büyük başkan!
Ya bizim bizim gözümüz böyle büyüklükte falan değil. Biz gerçekten de istiyoruz ki gençlerimiz için bir şeyler yapabilirim. Ki ben kendi adıma yine söylüyorum. Ben yaptığıma inanıyorum. İyi ya da kötü, küçük ya da büyük. Bir şeyler yaptığıma inanıyorum ki yapıyorum da. Biz güzel bir aileyiz. Yenilebiliriz. Tamam mı?
Yolu söküyor, yol söküyor.
<laughs>
Alo.
Küme de düşebiliriz. Ama ama düştüğümüz gibi kalkmasını da biliriz. Bunu da söyleyeyim.
Ohohoho.
Biz düştüğümüz gibi kalkmasını da biliriz.
Ben seni kaldıracağım, merak etme.
Bizim gençlerimizde o potansiyel vardır. Bizim gençlerimizde o yürek vardır. Bizim gençlerimizde o o inanç, o kabiliyet vardır. Biz gençlerimize her zaman inanıyoruz. Gençlerimiz de bize inanıyorlar, bize güveniyorlar. Biz de onlara inanıyoruz, güveniyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu bizim için bitmiştir. Bu kalan maçlarımıza on dört, on beş, on beş, on altı, on yedi, on sekiz yaşındaki gençlerimizi götürüyoruz, oynatıyoruz. yüz tane yesinler, canları sağ olsun, hiç umurunda bile değil. Önemli olan onların o sahada olmaları, o dik duruşları, bırakmamaları, mücadele etmeleridir. Mücadelelerinden dolayı onlardan şimdiden teşekkür ediyorum kardeşlerime. Hepsi benim kardeşimdirler. Hepsi benim canım ciğerimdirler. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda Bismil on beş Temmuz Spor Kulübü gümbür gümbür gelecek. Evet.
Hadi bakalım.